Hüseyin gene kanımıza girdi bizim. Yapıyor bir şeyler ama hadi hayırlısı.
Şampiyon Göztepe.
<laughs>
Anne gel bakalım. Tamam hayır, o camdan bu.
Sanki bunun bir tık daha bu tarafa gelmesi lazım gibi ama.
Sen nasıl istiyorsun şimdi?
Hayır, şey olarak cama hiza aldım diyorsun ya.
Tamam.
Cama aldıysan
O cama bak.
bak bu hemen hemen buraya sıfır.
Sıfır mı?
Aha. Yani cama sıfır.
Tamam biraz alalım o zaman.
Öyle mi diyor?
Sen biliyorsun abi, istersen bu camdan sıfır olsun. Hangini kullanıyorsan en çok?
İşte burada işimiz yok normalde, anladın mı?
Hayır, bu camı açıyor musun?
Hayır. O camlar çalışmıyor.
Hangi camı açıyorsun? O köşedeki.
Bu camlar yok. O camlar da açılmıyor birader.
Tamam abi, sen o zaman bunu o zaman camı ortalayalım, biz takalım. Biraz daha bu tarafa mı gelecek?
Sanki şöyle bir üç parmak daha.
Üç parmak. Anne geç. Cihan abi sen de geç.
Nereden tutuyoruz bunu?
Abi bak şuradan şöyle iki elini. Şimdi bir tarafı açtım abi. Bir saniye bekleyin abi. Evet abi, hep birlikte. Nasıl abi şimdi? Bırak abi sen bana tenteyi. Yine abi bak abi.
Daha iyi.
İyi mi abi? İyice baktın mı?
İyi iyi. Güzel ya.
Tamam abi, tut abi. Ben de ineyim aşağı şimdi biraz şeyin üstünden geçeyim. Bak bu şekilde duracak tente.
Tamam.
Ha, onu sen bil.
Bir bakalım, ben de bakayım. Bu şekilde ne su girer araya ne bir dalga olur. Hiçbir şey olmaz.
Wind me up and watch me choke. He could build me with feathers and break me with smoke. Holds me till I can't breathe. And his eyes tell me things his mouth can't achieve. Me, I feel a thousand different ways.
Abi bak.
Abi birader.
Yanlış anlama, görüyor musun nasıl oldu? <laughs> Abi tentemiz süper.
Aynen.
Gazoz değil, efsaneyiz, yanlış anlama abi. Şimdi bir sabitlemeden bir tentemizi açalım abi. Sana şimdi bir demir de yapacağım o tenteye. Bakalım bir sıkıntı var. Tamam anacığım, tamam.
I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats and turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver.
Evet. Çok sanki şey oldu.
Ne oldu?
Tente. Biraz aşağıda kaldı. Niye aşağıda kaldı biliyor musun abi? Buradaki demir var ya. Demir yamuldu, gördün mü bak?
Aynen.
Şimdi iki tane dikmeyi attık mı biraz daha toplayacak kendini. Ama bunu biraz daha yükseğe takmamız lazım bizim abi.
Öyle mi diyor?
Evet. Yani biraz yükseltmemiz lazım bizim bunu. Komple açalım bakalım ne olacak.
Allah arabayı içeri alırken söktürdük biraz. Onu da halledeceğiz. Bu parçayı söktük. Boyacıya gönderdik. Yaptırdık. Bu şekilde.
If you just look through the scintillating door, you're gonna see me there, just sitting on my own. I hear the people laugh, but I just check my clock. I've never been the best with mingle and small talk, and then I hear a crash behind my back. One glass of mulled wine rains down my jacket, then I see you blushing, and suddenly it's clear when I look at you that Christmas is here. You tell me, don't you think this place is looking crowded? And then you whisper in my ear, look, I'm not even sure. My mind's a little clouded, but it looks like Christmas is here.
You ask me about my sweater with Santa in space. I tell you it's a gift from the owner of this place.
And then you're looking up and tell me with a glow, it looks like we stand under a mistletoe. And then we feel a bump,
And then we feel a bump behind our back.
somebody pushing.
Hadi bakalım. Hadi tamam yeter.
Santim aldım.
Yeter yeter. Biraz daha alalım.
Sendeyiz abi.
Şimdi var ya nasıl olur biliyor musun? Kaya gibi diyorum sana. Allah gerek yok gibi gözüküyor da. Abi baksana araba sallanıyor ya. Ama biz gene atalım, işimizi garantiye alalım. Şöyle bir tane profil koyacağız.
Aynen.
Böyle böyle yapacağız bir tane.
Parçayı taktıktan sonra burada boşluk kalmıştı. Hazır boya yaptırmışken burada da boyadık.
Harbi söylüyorum bak, başkası olsa hiç uğraşmam böyle.
Eyvallah kardeşim benim.
Tamam.
Çıkarsın bir sallarsın. Şimdi araba paso hareket halinde ya, tık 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 gevşeyebilir bir şeyler yani.
Aynen. Oluyor mu bile?
Şimdi abi bu kurusun bir kat. İkinciyi attık mı?
Aynen.
Canlanır hemen tutmuyor abi sprey ya. Kıymetini bil abi. Sana bak neler yaptık. Hakkını verdik yani, anladın mı abi?
Yapıyor mu birader bu işi ya? Bir elle birader vallahi yapıyorum bu işi ya.
Cihan abi.
Ha.
Şu arabadan bir ince müzik açsana be abi ya.
Hangi araba?
Ruhum daraldı vallahi abi. Allah. Abi beni çok atma internete abi.
Niye?
Ara sıra ufak tefek koyuyor abi ya. Yanlış anlama da. Boya var ya, birebir aynısı.
Şu altta da olsaymış var ya, nasıl olurmuş biliyor musun? Canavar gibi ama oraya olmaz.
Oraya vallahi abi, oraya ne yaparız biliyor musun? Onu çıkartırız istersen buradan boyarız. Şimdi işte güzel oldu abi ha.
Aynen. Şimdi daha iyi oldu.
Evet, daha demin çok boştu değil mi?
Bak şimdi bu güzel ya mesela böyle bile. Ama onu da takınca cavlayacak.
Ne olacak mı diyor?
Tabii.
Aa, güzel.
Do you see the spark that I'm setting free? Does the beat take you over? You just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?
Helal lan birader, daha iyi oldu ha.
Abi her şey senin için. Üşenmiyoruz, yapıyoruz, görüyorsun.
Vallahi görüyorum birader.
Allah var ya şimdi süper oldu ama.
Birader, kıyak oldu, eline koluna sağlık. Uydu yani arabaya da. Şuraya böyle bir tane portakal yazdığını düşün birader.
Arabanın ismi mi abi?
He, yanına da bir iki tane böyle portakal resmi koy, al sana dondurmacı arabası.
Ya abi sen
Buraya da küllah falan yaparız. Ustamız yoruldu ya.
Allah süper oldu, yanlış anlama. İçime sindi benim de.
Şimdi arkadaşlar tentemiz de bu şekilde. Boydan uzunluğu 3,5 metre, açıldığında da 2,5 metre oluyor. Şu anda bulunduğumuz yerde çok insan olduğundan dolayı yolda kapatmamak için fazla açmadım. Tentemiz biraz yüksek oldu. Bunun sebebi de güneş panellerinin profiline koyduğumuzda tentenin ayakları kafamıza değiyordu ve sağlam olmamıştı. Her şeyden önce sağlam olması önemli olan. Sonuçta Allah korusun yolda giderken birinin canına zarar gelsin istemeyiz. Kötü durmuyor aslında ama sonuçta bizi çok rahatsız ederse birkaç santim daha indirebiliriz. Vize konusunda ise gerçi ayna boyutunu geçmiyor ama yükseklik olarak sıkıntı çıkartırlarsa onu da o zaman bakarız. Gerekirse söker tekrar takabiliriz. Bu konuda da bilgisi olan arkadaşlar varsa yorumlarda bana belirtirseniz sevinirim.
Şunu da belirteyim. Hiçbir parçayı biz dışarıdan almadık. Elimizde olan malzemelerle bu tenteyi taktık. Hüseyin'in dükkanda vardı. İkinci el olarak onu kullandık. Gayet de güzel oldu. Buradan Hüseyin kardeşime teşekkür ederim. Emeklerine sağlık. Tentemizde şu anda açma demiri yok. Şimdilik elimizde manuel olarak açıyoruz. Onu da müsait bir zamanda yaptıracağım zaten. Onda sıkıntımız yok. Tentemizin kapalı hali de bu şekilde. Gayet de güzel duruyor. Hüseyin kardeşime yemek sözüm var. Onu da en kısa zamanda yapacağız zaten. Bunun da videosu gelecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.